Ay, çok güzel. Atacak mı?
Bilemedim. Herkese hayırlı günler, hayırlı arifeler arkadaşlar. Revani yaptık. İrmikli sadece, un koymuyoruz. Kendi öyle yapıyorum kendim. Bir su bardağı yoğurt, bir su bardağına yakın ayçiçek yağı, üç yumurta, kabartma tozu, beş yüz gram irmik. Bunları karıştırdık iyice. Dökeceğiz tepsiye. Şerbetini koydum, kaynıyor. Haşhaş falan koyuyordum içine eskiden. Haşhaş kalmamış.
Sanki bu tepsi bana büyük geldi ama.
Evde kabaracak ya. Piş ıslatınca kocaman bir olacak. İyice sıyır. Börek yaptım iki tane. Bir su böreği, su böreği gibi yaptım bunu, etli. Et kavurdum. Böyle ıspanaklı yaptım azıcık da. Eşim ıspanaklı seviyor. Akşama yeriz. Şurası patladı. Çok olmuş ıspanağı. İçinde peynir var. Ispanak. Tuz, biber. Başka da bir şey yok. Bu da yarına gelen misafire. Şekerini de koydum. Kaynıyor şerbetini. dört su bardağı şeker. Bol etli. Kutuya koyarken aklıma geldi. Şöyle koyayım da dedim yumuşacık dursun. Tepsileri boşaltayım. De revanimiz pişti, kestim, suyunu dökeceğim. Şerbeti de güzel olmuş, koyacağım. Bunu da akşama pişireceğim iftar vakti.
Herkese hayırlı iftarlar. Ramazan'ın son günü. Yarın bayram. Herkese hayırlı bayramlar. Allah bugünlere tekrar ulaştırsın inşallah hepimizi sağlıkla. Herkese hayırlı bayramlar. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.